Uzağa koymuşum. Oh. <laughs> Kazasız belasız inşallah bu <laughs> videoyu halledeceğiz. Bak dibime sürdüm. Dibime sürdüm. Ne olacak şimdi? Gözünü seveyim, gözüme gelme. 5 gündür evde ne piştiyse kafamda. Ne olur düz olsun, ne olur. İnşallah başarmışımdır, yapabilmişimdir. Herkese merhaba. Banyodan size açılış yapıyorum. Şimdi böyle bir 2-3 video üst üste bir bakım videoları gibi bir şey çekmek istiyorum ama şimdi ilk saç bakımıyla başlıyoruz. Şimdi daha önce Trendyol alışverişinde size göstermiştim o videoda. Bu evde kalıcı fön, işte Brezilya fönü malzemelerini almıştım. İndirimdeydi. Ben çok seneler önce bu Brezilya fönleri ilk Türkiye'ye geldiğinde o zaman yaptırmıştım 2-3 kere üst üste ve gerçekten saçım o zaman röfleli olmasına rağmen hiçbir yıpranma olmamıştı. Bakalım evde ben bunu becerebilecek miyim bilmiyorum. Şimdi öncelikle şu tuzsuz şampuanla, şu markanın almıştım ben, Sam Fitness. Bu tuzsuz şampuan. Bununla saçımı yıkayacağım. 2 kere şampuanlamam gerekiyor. Bu saçları çok sert yapan, yani çok sert bilmiyorum, sert yapıyorum. Yani yorumlardan bildiğim kadarıyla sert yapan bir şampuan. Normal kullanımda tabii ki normal saç kreminizi kullanabilirsiniz. Ancak şu anda ben keratin bakımı yapacağım için bu artık hani yani Brezilya fönü, kalıcı fön istemeseniz bile en azından keratin bakım yapabiliyorsunuz diğer ürün ile. Ama ben Brezilya fönü mantığıyla onu düşüneceğim. Ona göre yapacağım. İnşallah becerebilirim. Şimdi yorumlarda bazıları olmadı demiş. Bazıları hani biraz daha kabarıklığı gitti demiş falan. Yani bilmiyorum, bakalım ne kadar etki edecek. Kuafördeki gibi olur mu bilmiyorum. Şimdi bu tuzsuz şampuanla ben saçımı yıkayacağım. 2 kere dediğim gibi şampuan yapacağım. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Ayrıca bu tuzsuz şampuanı normalde de kullanmamız gerekiyormuş. Saç sağlığı için tuzsuz şampuan çok önemliymiş. Ben bundan sonra da bunu kullanmaya devam edeceğim. Zaten gayet büyük bir ürün. 1 litrelik, 1000 mililitre bir ürün, bayağı gider zaten bu. Ben bu şampuan ve keratin bakımını ikisini birlikte 70 liraya almıştım. Çok uygun. Normal fiyatları ne bilmiyorum. Ama 70 lira bana çok uygun geldi. Çünkü ebat olarak bayağı büyük. Şimdi size saçlarımı göstereceğim önce.
Benim saçlarım şu şekilde bayağı kabarık. Normalde dalgalı ama hep topladığım için ya da şöyle hafiften bir fırçayla geçtiğim için banyodan sonra hafif düzleşsin. Şu anda hafif düz gibi duruyor ama buraları dalgalı. Özellikle şu ense kısımlarım. Buralar da yine biraz şey duruyor. Kıvır kıvır aslında ama ben hani fırçayla düzelttiğim için normal duruyor. Ama normalde kıvır kıvırdır. Yani bayağı kıvırcık. Bu ense kısmım kıvırcık, ortalar iyice böyle dalgalı. Üst kısımlar <laughs> biraz daha düz, böyle değişik bir saç yapısına sahibim ama çok kabarık bir saç. Yani ben açık kullanamıyorum. <laughs> Yani şu saç kullanılmaz herhalde. Çok kabarıyor. Yani bu saçı hani şey de denedim, uzatayım. O saçın kendi ağırlığıyla iner aşağıya. Daha düz durur. Yok, o da olmuyor. Uzunken de kabarıyor. Böyle de kabarıyor. En azından şu kabarıklığını alırsam bakalım. Ben daha önce Brezilya fönünden çok memnun kalmıştım. Fönlü gibi gezmiştim 3 ay boyunca yaklaşık. Neyse, çok konuştum. Ben şimdi banyo yapıyorum. Şu saçımı bir yıkayayım. Ondan sonra diğer aşamalarda görüşeceğiz. Bay bay. Evet, banyomu yaptım. Saçlarımı 2 kere yıkadım. Tuzsuz şampuanla. Ve hafif nemli olacak şekilde kurutun diyordu. O şekilde kuruttum. Hafif nemli. Şimdi demin size anlattığım olay var ya, altlar kıvırcık diyordum. Şu ense tarafındaki saçlarımın kıvırcıklığı, doğal halini görebilirsiniz. Şöyle bayağı kıvırcık. Bu arada bu üstümdeki <laughs> boya tişörtüm. Saçımı boyarken bunu giyiyorum. O yüzden boya lekeleri var. Tabii ki temiz yıkanmış ama boya lekeleri çıkmıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Keratin bakımı yapacağız. Alayım hemen. Ay, niye ben bunu uzağa koydum? Oh. <laughs> Kazasız belasız inşallah bu videoyu halledeceğiz. Evet, şimdi Pro Keratin Smoothing Therapy diyor. Şu yine Sam Fitness markasının keratin bakımı. Şimdi bunu diyor ki yani saçınıza göre miktarını ayarlayın diyor. Fazla ya da eksik yapmanız saçınıza diyor şey yapar. Tutmaz diyor. Ben onu nasıl ayarlayacağım? Şu boya kasemi aldım. Bunun içine şöyle sıkıyorum. Yani bu sıkmak benim saçım çok arkadaş. Ben böyle kapağını açıp dökeceğim yani. Anca öyle benim saçım olur.
Neyse şunu aha. Zaten ben bunu iki seferde bitiririm herhalde. <laughs> Benim saçım çünkü çok olduğu için şunu şöyle silerim dışını. Vallahi birazcık yaptım. Saçınızın diplerine ve şu derinize sürmeyin diyor. Hayırlısı inşallah, eldiven takmadım ama öyle bir şey demiyor. Eldiven takın falan diye. Ay bir heyecan yaptım ya. Saç boyar gibi boyayacağım işte. Ne heyecanı. Hadi başla. Aa. <laughs> Hadi bakalım. Uçlara yok, diplere yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Bütün saça. Oo, ben bütün şişeyi bitiririm ya. Bütün saç diyorsun arkadaş, bende saçtan bol bir şey yok ki. Ne yaptın sen? Korkuyorum da eldiven takmadım, bir şey olur mu acaba, ama sanmıyorum ya. Bütün saça sür. Bütün saç... Ay tutam tutam mı ayırsaydım ben? Bilemedim ki ya. Nasıl olacak? Bak şimdi bir yere sürüyorum, bir yere sürmüyorum. Aralarda kalıyor mesela. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Bu iş bak dibime sürdüm. Dibime sürdüm. Ne olacak şimdi? Şimdi yaptıklarımı. Ay ne güzel kokuyor var ya. Şöyle ayırayım. Bak burada var. Bak bak sürmediğim yer var. Şunu sür. Bak dibime sürdüm, yandı. Derime geldi şurası. Adamlar boşuna demiyor sürme diye. Ben en iyisi böyle elimle ayırıp ayırıp yapacağım. Bak gözüme mi geldin? Sakın öyle bir şey yapma. Püf. Heh. Çok doğal bir video oluyordu. <laughs> Belli bir yerden sonra keseceğim. <laughs> Bu çılgınlığı, bu doğallığı fazla izlemeyeceksiniz. Ay ben inşallah iyi bir işe kalkışmışımdır. Şu anda tırsmaya başladım. Sen gitsene. Şimdi mesela bunda sürmediğim yer var şurası. Ben görüyorum kabak gibi. Hı. Vallahi hayırlısı diyorum ya. Ben bu işe <laughs> kalkıştım ama git kuaföre yaptırsan arkadaş ya. Allah Allah. Kuaförde de yaptırdım buna. Benim saçıma öf, gözüm yandı. 700-800'den aşağı istemiyor. Ne o kadar para vereceğim ya.
Öyle değil mi? Şimdi gel bakayım. Ama bu iş biraz zor ha. Yani gerçekten. Bak elime geldi. Bak gözüme doğru geliyor ve çok yanıyor. Yapma. Gözünü seveyim, gözüme gelme. Mesela bak. Üstüne sürüyoruz, altı kalıyor. Mesela. Neyse ben kapatayım mı sizi? Şu anda kapatamıyorum da ellerim şey, bu video açık kalacak artık, ben belli bir yerinde keseceğim. Evet, sürdüm. Sürdüm, sonra şu tarağımla güzelce taradım. Şu şekilde. 15-20 dakika bekletin diyor. Kuruyunca fön çekin diyor. Bu nasıl kuruyacak <laughs> bilmiyorum. Çok fazla mı sürdüm? Artık bekleyeceğim. Bakalım, şu tarağımı da yıkayayım. 15-20 dakika. Şu anda saat kaç bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Ona göre yıkayacağım demişim ya. Fön çekeceğiz. Zaten fön çekeceğim. Sonra bir de düzleştiriciyle geçeceğiz 2-3 kere üstünden. Ondan sonra 2 gün yıkamayacağım. 2 gün sonra gözüm yanıyor. Bu arada ilk sürümde kokusu güzeldi ama şu anda leş gibi kokuyor. Neyse, sonra 2 gün sonra yıkayacağım. Ondan sonra esas göreceğiz işe yarıyor mu yaramıyor mu. Şimdi ben bekliyorum, şu kokuyu çekeyim biraz. Görüşürüz. Evet, 20 dakika bekledim. 15-20 dakika. Yatak odasına geldim. Şöyle yatağın üstüne bir örtü açtım. Burada fön çekeceğim. Yatağın şey yapmasını. Yani kurumasını bekleyin dedim ama <laughs> kurumadı yani. Şimdi fön çekmeye başlayacağım ben artık yani. Ne yapayım? Onu bekleyemem. Daha ne kadar bekleyeceğim? Ay ellerim de çok kötü oldu ya. Ben bir şey alayım geleyim. Ya da boş ver. Devam. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi çok fazla duman çıkıyor. Bu ısıyla birlikte keratin saçın içine işliyor. O çok karanlık çıkıyoruz. Neden? Neyse, ben camı falan açtım zaten. Ama maskesiz olmayacakmış. O yüzden maske taktım. Devam ediyorum.
Bu arada düzleştirme işine geçtim. Çok dumanlı <laughs> bir evreden geçtim. Gerçekten maske daha beni fena yaptı. Maske takamadım. Neyse bir şekilde o dumanları hallettim. Hala odanın içi böyle pek belli olmuyor ama dumanlı, yani camlar açık olmasına rağmen. Neyse şimdi düzleştirme aşamasındayım. Bunu da yaptıktan sonra artık 2 gün yıkamayacağım. Bekleyeceğiz bakalım. Bu bitsin, görüşeceğiz. Evet, bitirdim. <laughs> Tam 2 saatim aldı. 8'de başlamıştım. Şu anda saat 10. En son şeyi de yaptım. Düzleştirme işini. Şöyle. Şimdi bu tabii şey değil. Bu benim kıvırcık yerlerim de düz. Yani bu şu andaki şey önemli değil. O kadar fön çektim. Üstünden düzleştirici geçtim. Önemli olan yıkadıktan sonra ne olacak? Acaba becerebildim mi? Önemli olan o, hani bayağı duman çıktı. Duman çıkmasının nedeni bu sürdüğümüz keratin ısıyla birlikte eriyip saçın içine geçiyor. O yüzden o duman çıkıyor. Ama çok rahatsız edici. Şimdi bu saçı ben böyle kulağımın arkasına almamam lazım. Böyle bu düzlüğü bozmamak için. Ondan sonra ıslatmamam lazım, terlememem lazım ki gece ben <laughs> terliyorum, bu ense kısmı falan. Öyle bir şey olduğunda, herhangi bir dalgalanma olduğunda hemen fön düzleştirici yapacağız. 2 gün boyunca yıkamıyorum. Şuralar hafif böyle dalgalı dalgalı kalmış ama o hiç önemli değil, biliyor musunuz? Önemli olan şöyle düz olsun, <laughs> yatışık olsun, yani o önemli. O ufak dalgaları ben normalde gün, yani sabahları işe gitmeden fönlerim, hallederim ama şöyle düz olması çok önemli. Neyse. Şimdi burada kapatıyorum. 2 gün sonra yıkadıktan sonra görüşeceğiz. Çok merak ediyorum. Siz hemen göreceksiniz ama ben 2 gün bekliyor olacağım. İnşallah olmuştur. Çok uğraştım çünkü. Hadi bakalım. 2 gün sonra görüşürüz. Herkese ertesi günden merhaba. Şimdi sabah kalktım. Böyle hafif dalgalanmalarım vardı. Onlara ben düzleştirmeye başladım. Demin kamerayı açtım ama bir sıkıntı oldu. Kamera açılmadı. O yüzden ben başladım yapmaya. Hatta bitmek üzere. Ama böyle dalgalanmalarım var. Onları düzeltiyorum.
Neler hissediyorum şu anda? Ya kokusu hiç güzel değil. Ve bu kafamda. Ve yağlı bir his var. Yani yağlı kafam. Ve daha ben hani yarın da değil de ondan sonraki gün yıkamayı düşünüyorum. Hani tam üçüncü gün çünkü akşam yaptığım için yani güzel üçüncü günü tamamlayıp yani 2 gün daha bu kafayla duracağım. Nasıl duracağım bilmiyorum ama şu yağlı his beni mahvediyor. Şu hafif dalgalanmaları görüyorsunuz işte. Onları böyle düzeltiyorum. Hayır o değil de inşallah tutar. <laughs> Bu kadar emeğime yazık yoksa. Çünkü yaparken yani ölüyordum, nefes darlığı geçiriyordum neredeyse. O dumandan kaç kere cama çıktım, derin nefes aldım. Derin nefes de alamıyorum, sanki iyice ilacı ciğerlerime çekiyormuş gibi oldu böyle. Evet işte böyle. Ben biraz daha düzleştireceğim. Bu yağlı vıcık vıcık kafayla nasıl çıkacağım dışarı bilmiyorum. Zaten çıkmam, evdeyim. Öyle bakalım hadi. Yarın görüşürüz yarın. <laughs> Tabii siz hemen göreceksiniz de. Hadi görüşürüz, bay bay. Ben geldim. Bugün ikinci gün. Sabah kalktığımda yine dalgalanmalar vardı. Hemen düzleştirdim. Sonra gezmeye gittik. Hayvanat bahçesine. Orada yağmur yağıyordu. Yağmur yedim. Yine dalgalanmalar vardı. Düzleştirmeye çalıştım ama işte bu kadar oldu. Şimdi yıkayacağım. Artık yıkamam lazım. Yani üçüncü günü beklemeyeceğim. Zaten hani şeyde 2 gün yazıyor şişenin üstünde ama hani ben 3 gün bekleyeyim diyecektim ama daha fazla bekleyemeyeceğim. Çok fena ağır, yağlı bir saç oldu. 5 gündür evde ne piştiyse kafamda. <laughs> Yani kokuyor. <laughs> Artık yıkamam lazım. O tuzsuz şampuanla tekrar yıkıyorum. Yıkadıktan sonra sizinleyim. Ne olur düz olsun, ne olur. İnşallah başarmışımdır, yapabilmişimdir. Hadi bakalım. Evet, çıktım şimdi. Saçımı tarayacağım. Ay olmamış mı ne? Sanki. Dur bakalım. Sanki olmamış gibi, bak dalgalı dalgalı duruyor. Kurutalım bakalım ne olacak. Hiç fön falan çekmeyeceğim, düzleştirmeyeceğim. Direkt kurutacağım.
Ondan sonra da size sonucu söyleyeceğim. Bu arada ben krem de yaptım. Çünkü benim saçım kremsiz çok zor yani. Şimdi kurutalım. Tadam! Oldu. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi şöyle, ilk halini hatırlıyorsunuz değil mi? Videonun başlangıcında kabarık bir şeydi. Şu anda o kabarıklık yok, gitti. Hafif dalgalarım kalmış şuralar ki zaten buralar hani daha önce göstermiştim. Yani birçok kez düzleştirmeme rağmen olmadı. Şu ense kısmımı göstereyim. Burası çok böyle hafif dalgalı, o kıvırcıklık yok. Burada sıcaktan öldüm. Yani güzel fön çekilmiş gibi bir saç aslında. Tabii şu anda öyle belli olmuyor ama en azından şu dalgalı kısımları hafif böyle bir düzleştiriciyle geçtiğim zaman, ki hani geçmesem bile düzleştiriciyle ben bu saçı günlük hayatımda kullanırım. Yani hiç şu dalgalar olmasaymış iyi olurmuş. Ama o sıcak, önemli olan şu, hatam şurada oldu. O ilk fönü çekerken çok sıkı bir fön çekmek gerekiyor. O çok önemli. Ben orada tabii o dumandan mahvolduğum için böyle çok sıkı sıkı bir fön çekemedim. Ama bundan sonra öyle çekeceğim. Ay çok memnun kaldım. Şimdi de inşallah 3 ay rahat edeceğim. Bakalım görelim. 3 ay sürecek mi? Böyle işte. Evet. Bir Brezilya fönü macerasının sonuna geldik. Genel olarak iyi, ben çok memnun kaldım. Tabii o saçımı kullanamadığım için şu anda kurutup dışarı çıkarım yani. Şuraları biraz düzelttim mi? Oldu bitti yani. Ve saçlarım yumuşacık arkadaşlar. Acayip güzel. Bu keratin zaten, keratin bakımı aynı zamanda. Saçlarım yumuşacık oldu. Böyle bir ağırlık yok. Hafif. <sighs> Terliyorum. Banyodayım tabii, sıcak hala. Şu kapıyı açayım. Öyle, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.